Biraz da düşündüm ki biz ikimizi çekelim. Çok güzel bir Noel pazarına denk geldik.
Evet, çok güzel bir Noel pazarı.
Çok çok Azerbaycan'da çok aqua park var diye demiştim ya.
Evet.
Aqua park'a da gideriz belki burada.
Bugün mü?
Aa.
Ha başka zaman evet evet.
Gideceğiz gideceğiz. Evet.
Bileydik.
Geldik.
Gitmezsin biliyorum sen.
Meşhur caddeler, meşhur kafeler, meşhur dükkanlar.
Ben olsam koşmam. Şöyle.
Her turistin geldiği zaman ayak basmadan çıkmadığı bu güzel topraklar.
Aa, şuraya bakabilir miyiz? Anne bak. Anne.
Bakarız oğlum. Orada bir şelale var.
Öyle mi? Biraz sokakta yürüyelim ya.
Biz bir caddede yürüyelim.
Evet güzel.
Bundan bahsediyorum işte, çocuklarla gezince sürekli bir dağılıyoruz ama yine de olsun. Işıl ışıl çok güzel.
Burası neymiş? Şey herhalde.
Afrocu.
Afrocu mu burası?
Evet.
Evet.
Express katmış adı.
Ha.
Express Afro. Tam nerede yapmışlar görüyor musun? Çok güzel. Kiosk yapmışlar. E burası daha çok herhalde kafeler, kafeler, barlar, kafeler,
Bahçe ve
Yani Targovu
kafeler.
eğlenceyi bulmaya.
genel olarak öyle zaten. Ha bunun ola.
Güzel ama.
Tabii.
Tam burası tam Targovu değil ama. Şimdi burası komple şey.
Değil. Ne?
Burası kafelerin olduğu yer. Şimdi yukarı çıkacağız.
Hem bahçe buymuş ha. Anne hem de hem bahçe ve bu.
Ha evet, videolarda en çok gördüğüm yerler.
Anne hem, hem bahçede eğlenmiş hem de bu.
Evet. Burası daha eğlenceli.
Batın konuşsun artık bizim yerimize ya.
Vallahi benim pilim bitti. Batın canlandı şu anda. Gece şeyine hazırlanıyor.
Ha, Batın, Batın gece şey, gece
O zaman şu an
Beyni açılıyor.
çocuğu ya.
çakalım. Şu an çakalım. Şu
<laughs>
Akşam çocuğu. Gidin bakalım.
Ablası evde kalmak istiyordu da bahçede oynamak istiyordu. Bir tane kedisi var bahçede. O yüzden bizimle gelmek istemiyordu. Batın da diyor ki en güzel gezi bu oldu bak. Bahçede mi kalmak isterdin yoksa böyle gezmek mi isterdin diyor.
hem bahçede hem
Burada. Kedi alıp buraya gelmek ister miydin?
evet.
En çok bence onu isterdi. Çok kalabalık ya Samir.
Tamam. Evet burası çok kalabalık.
İnanılmaz kalabalık yani.
Burası şey işte.
Ha?
Teyze pazar.
Teyze pazar. <laughs> Yok oğlum, teyze pazar indiğimiz yerdeydi.
Teyze Bazar yirmi sekiz.
Teyze, teyze pazar.
Ya bu caddede benim en çok hoşuma giden arkadaşlar şu, bu mimari yapılar herhalde Sovyetler Birliği'nden kalma değil mi?
Bunlar mı? Yok.
Mimar değil. <laughs> Mimari yapılar demek istiyorum ödük.
Mimari.
Yani binalar falan çok güzel ya.
Hayır, Sovyetlerden kalma değil.
Daha eski.
Aha.
Çok güzel.
Ben de bilmiyorum tarihini ama ya restore edilmiş bir şey.
Ben korunuyor tabii ki, çok güzel ya. Çok güzel.
Bak Batın, Pitbull görmek istiyor musun Batın?
Şuraya bak.
Pitbull görmek istiyor musun Batın? Ben kaç gündür videolarından. Yok lan kaneymiş. O Pitbull Pitbull.
Aa,
Yavaş bir anda şey yapmayın.
Amerikan çok güzel değil mi?
aa, abla
Evet.
Alo, Cane Corso mu?
Amerikan Blue.
Cane Corso mu? Güzel güzel bir tane.
Hani kurta gördüm.
Yemin ediyorum videolarımızın tamamının arka fonu maşallah Batın. Hani belki onda mikrofon mikrofon olmadığı için şey oluyordur da.
Anne biraz daha çekebilir miyim? Çok istiyorum.
Al çek kızım.
Şimdi arkadaşlar bir çekme sıra benim sıramda.
Yüksek konuş biraz ama. Senin sesini anlamayabilir.
Arkadaşlar şimdi çekme sırası benim sıram.
Çok güzel bir yer burası şu anda, evet. Yılbaşı ağacı kurmuşlar. Burada da şeyler var. Ha burası şey Samir. Neredesin?
Nesi ne?
Noel pazarı işte. Karadağ'da da yapıyorlar ya meydanda. Soğur eller e, ısınır yürek mi? Öyle bir şey. Coca-Cola sponsorluğunda.
Ne diyor oraya? Coca-Cola mı? Ben gidiyorum baba.
Çok güzel.
Abla.
Burada da bir atlı karınca var. Bunlar sürekli burada mı acaba yoksa şimdi yılbaşı için mi kurulmuş acaba? Şu tarafa doğru gidelim.
Etrafından dönelim diğer taraftan.
Aha. Korku tüneli falan var. Burası daha güzel ya Esila öbür taraftan.
Ağacın yanında.
Çekelim.
Merhaba değil misin?
Diyebilirsin anneciğim.
Ne o?
Çekelim. Resim.
Biraz da düşündüm ki biz ikimizi çekelim. Çok güzel bir Noel pazarına denk geldik.
Evet, çok güzel bir Noel pazarı. Benim e, arı benim şapkayı takmış, nasıl olmuş?
Ama kafam üşüdü, ne yapayım? Şey gibi, ergen çocuklar gibi oldum. Esila artık hiçbir şey kullanmayacağım ve şey yapmayacağım.
Ese nerede?
Şurada çok güzel şeyler var.
Yanında mı?
Dur göstereceğim. Evet, burada e, deneme yapabileceğiniz yiyecek işte içecek standları var. Şurada bir tane şey var, heykel var. Işıklandırmalar. Çok güzel olmuş ya. Gerçekten güzel. Cıvıl cıvıl yani. Bu da ikinci partımızda Noel pazarı mı oldu Targovu Caddesi'nde. Efendim?
Burası şey, e, Targovu'nun cadde var ya.
Demin yavaş
Orayı
Tamam, yılbaşına göre şey yapmışlar, kapatmışlar evet.
kurabiyeleri var.
Krepler var, ondan sonra takılar var, işte hot dog var. İçecekler var, birçok seçenek var.
O kadar şeyin içinde şu boks şeyinin yuvası nasıl sıra var Allah aşkına.
<laughs> Kalabalık. Şurada bir tane heykel heykel var. Kim bu teyze? Sen <laughs> belki tanıyorsun.
Ne bileyim lan. Buda mıdır kimdir?
Sinirler gerilmeye başladı.
Çocuğu nasıl kovuyorum var ya.
Çünkü durmadan anne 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 sürekli bir şey görüp istiyorlar.
Çünkü anasın ana. Ana olmak kolay değil.
Baş edemiyorum şu anda.
Sen bir anasın ve Esle'yi takip ediyorsun şu anda.
Esile buraya gel.
Niye Esle'yi takip ediyoruz? Daha gitmemiz lazım böyle.
Biri de o tarafa gitti. Esile kafana göre gitme kızım. Gerçekten artık sinirlerim bozulmaya başladı yani.
Yanımızdan ayrılma.
Allah Allah.
Zorbalık yapıyorsun ha çocuğa.
<laughs> Ya sus be.
Bak kanalı kapattırırlar ha sana.
Allah Allah. İstediği her şeyi alamayız yani. İstiyorsan deneyelim.
Bir şey söyleyeceğim. Kendini nasıl hissediyorsun diye burada?
İstiyorsan deneyelim. Ha?
En uzun boylu kadınlardan birisin burada.
Evet. Evet öyle.
İçine gitmiş gibisin değil mi?
Boy ortalamam çok iyi. Her şeyi görüyorum yani. <laughs> Bir kafa daha büyüğüm buradaki kadınlardan.
Her şeye yukarıdan bakıyorsun. Bak yanımda gel diyorsun.
Ha.
Ben buradayım. Nasıl göre gelebilirim yanına?
Ya kamerayı ayarlıyorum, ne yapayım? Çok kalabalık, anladın mı?
Ya diğer eline çek, direğe çarpacaksın. Ya o bir eline çekeceksin.
Caddeyi çekeyim, çok güzel ya. Gerçi bitmiyor yani, çok güzel yapmışlar. Bayıldım.
Ben sen diyorum yılbaşıları burada güzel oluyor. İnanma hayatım.
Çok güzel.
Aa, büyük bir cadı var. Aa, bunun da var.
Şu çocuklara tatlı şeyler alalım ama.
Tamam alacağız da bir şey bir bakalım buraya bir. Koydu ama şuraya bakıyorum.
Bak cadı var baba.
Kısır var. Köyde, köyde şabalık ne?
Anne bu ne?
Kestane mi deniyor?
Kestane evet.
Balık ekmekçi var. Her şey var.
Aa, baba.
Efendim oğlum.
Kumpirci var. E, wafflecı var.
Cadı orada
Türk döneri var. Dün döner zaten olmazsa olmaz. Köfte ekmek var. Kızım şimdi alacağım o kurabiyelerden sana, tamam mı? Evet arkadaşlar, çadırdan çıktık. Yani Noel pazarı diyeceğim ben. Noel pazarından çıktık.
Bak nargile varmış ne burada.
Saati çıktı.
Nereye aşağı mı? Düz mü?
Bilmiyorum, buraları gezen sen. Şu ileri doğru gidelim ya. Orada daha eski binalar görüyorum. Bence zaten bu caddelerin bütün güzelliği şu binalarda. İnanılmaz güzeller. Eski mimari yapıları çok seviyorum ve her e, geçtiğim yerlerde de bunu söyleyeceğim. Çok güzel.
yukarı kaldırır mısın? Ya da
Normalde bu videonun Normalde bu videonun olayında şöyle bir şey vardı. Biz Bakü'de yaşam hakkında bir bilgilendirme de paylaşacaktık ama olmadı, değil mi? Bu şey gibi oldu. Targovu Caddesi, Noel Pazarı iki video. Yok yani tek video, sahil ayrı bir video gibi oldu. Bakü'de
Biraz. Evet, Targovu'nun binaları.
<laughs> Noel. <laughs> Samir bitti. Şuna bakın.
Allah aşkına.
Yaklaşmayın ama, tamam mı? Yaklaşma, tamam mı? Heh, Arkadaşlar bu videomuz Bakü'de yaşam hakkında bir şey içermeyecek. Normalde ben paylaşalım istemiştim.
Bakü'de yaşayanları içerecek.
<laughs> Yaşayanlar. Aynen. Bakü'de yaşayanları içeriyor, doğru. Ama güzel Bakü'de yaşam şimdilik. Tabii ki detaylarına inmedim. Market fiyatları olsun, kiralar olsun, yaşam e, zorlukları, kolaylıkları olsun.
<laughs> Nargile fiyatları olsun.
Neyse. Sadece tek bir gerçeğim var şu anda. Burası bana İstanbul'u özletiyor.
Sadece nargile fiyatına bakacağım.
<laughs> Kötü olduğu için demiyorum. Sadece iyi bak.
Çok merak ettim. Nerede nargile fiyatı? Yok, yazmıyor mu?
Bence diğer büyük taraftadır. Ha gördüm.
Aa, burada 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 burada.
Gör.
Uf.
yetmiş manat.
Of of of. yirmi, en iyisi yirmi manat.
Set setmiş ama bak set diyor.
Tam set dediğim marput, sipsi, köz.
Ha, tek tek nar nargile yirmi manat. Bence böyle bir caddede gayet ideal yani. Bizim evin orada on manat.
yirmi manat ideal değil mi? yirmi manat ideal değil mi?
Bizim evin oradaki kafede.
yirmi manat ideal değil mi?
Bu arada bir şey öğrendim. Bizim evin oradan direkt evin önünden buraya gelen tek bir otobüs varmış. Biz de böyle deli divane oradan oraya oradan oraya şey yapıyoruz. Neyse artık. Arkadaşlar çok yoruldum. Bu caddeler de bitmiyor böyle, çok güzel ama ben bittim.
Arkadaşlar Targovu videomuzun sonuna geldik.
Evet gerçekten yorulduk yani. Ben böyle gez gez bitmeyen çok güzel bir cadde.
Targovu güzel, e, temiz, nezih, güzel ama biliyorsunuz biz sadece nezih ve güzel ve temiz yerleri değil, kirli ve pis yerleri de çekiyoruz. Çünkü halkın iç sesi olduğumuz için size gerçek şeyleri de göstereceğiz. Ama şimdilik gerçek olmayan beton gösteriyor. Şaka yapıyorum, güzel güzel.
Ya ne <laughs> Niye öyle diyorsun ya?
Şimdi Targovu güzel.
Niye kötülüyorsun yani?
Targovu güzel ama e, bir de yani her ülkenin bir arka arka yüzü vardır.
Sonuçta herkesin gel, gelip gezdiği var tabii canım yani, her yerde var yani.
Tamam mı? Her ülkenin. Biliyorsunuz ben bulurum.
<laughs> Gerçeklerin şeyi, savaşçısı falan.
Gerçeklerin peşindeyim.
<laughs> Evet.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için, dinlediğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Bakü'de yaşamla ilgili detaylı video da gelecek. Market fiyatları, kiralar, yaşam nasıl, hepsiyle ilgili de detaylı detaylı böyle çekeceğiz.
Evet. Yorum yapmakta çekinmeyin. Ee, ne istiyorsanız, neler çekelim bunları bize talep edebilirsiniz.
Evet, daha gezeceğimiz Bakü'de sadece bir sürü yer var.
Desteğiniz için de teşekkür ederiz. Abone olup, beğeni atıp, yorum atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Love, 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 love.